Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizler de iyiyiz, şükürler olsun. Arkadaşlar bugün yine şahane bir örgü modeliyle karşınızdayım. Bakar mısınız güzelliğine? İnanılmaz kolay ve çok gösterişli şahane bir model. Burası arka yüzü, burası da ön yüzü. Yakından şu şekilde göstermek istiyorum. Arkadaşlar gerçekten çok şık, şahane bir örnek. Ben beğendiğim için sizlerle paylaşmak istedim. İnşallah sizler de beğenirsiniz arkadaşlar. Hemen besmele çekerek başlayalım arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Zincir sayımızı merak eden arkadaşlarım, zincir sayımız 5 ve 5'in katları. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4 ve 5. Sanırım 3 tane örnek yeterli gelecek. Hemen parmağımı en son zincirden tuttum. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. 5. zincirin üzerine bir trabzan. Diğer zincirlerin de üzerine tek tek batarak arkadaşlar ikili trabzan çalışıyoruz. Bu şekilde ilk sıramızı tamamlıyoruz. Hatta üzerine bir sıra daha trabzan çalışacağız arkadaşlar. Ya da hemen bunun arka kısmına da, yani bir sıradan sonra da örneği başlayabilirsiniz. Alt kısım olarak çok fazla önemli değil ama üst sıralarda örnekler üst üste binmemesi adına arkadaşlar iki sıra trabzan çalışacağız inşallah. Bakın bu şekilde ilk sıramızı tamamladık. Bakın şimdi ilk sıramızda örneği başlamışım. Daha sonra aralarda ikişer sıra trabzan çalışmışız arkadaşlar. Hemen bir iki tane zincir çekiyorum. Bakın burada yapacağımız işlem, ikinci zincirin içerisinden bir tane ilmek çıkardım. Tunus işi çalışıyoruz arkadaşlar. İlk trabzanımın belinden bu şekilde geçiş yapıyorum. 1, 2, 3. Bir zincir, tekrar ilmeklerimizi topluyorum. 3, bir tane de trabzanın belinden geçiş yaptım. 2, 3, ilmeğimiz 4'e çıktı arkadaşlar. Şimdi bir zincir, tekrar aynı şekilde tunus işi olarak ilmeklerimizi topluyoruz. Daha sonra çift olarak Sıra sonuna kadar topladık. Bir zincir, toplamda ilmeklerimiz 6 tane olacak arkadaşlar. 6 tane olduktan sonra tunus işini bitiriyoruz. 2, 3, 4, 5 ve 6. Bakın bu şekilde 6 sayısına ulaştık. Şimdi hemen örgümü çeviriyorum. Burada birinci trabzanda, ikinci, üçüncü, dördüncü, hemen beşinci trabzanın bakın bu şekilde tepe noktasına trabzanın bir tane sık iğne. Diğer trabzana geçiş yaptım. Burada da bir tane zincir. Bu sık iğnemizin şu şekilde iki ilmeğini alıyorum ve ilmek toplamaya devam ediyoruz. Hemen alt kısmında trabzanın belinden geçiş yaptım. 1, 2, 3 tane ilmeğim oldu. Bir zincir. Tekrar aynı şekilde tunus işi olarak 1, 2, 3 ve 4. Bir zincir. Tekrar aynı şekilde 6 sayısına ulaşana kadar tunus işine devam ediyoruz arkadaşlar. 3, 4 ve 5. Bir zincir. Tekrar 3, 4, 5 ve 6. 6 sayısına ulaştım. Çift olarak hepsini topluyorum ve bu şekilde bir örneğimi daha bitirmiş oldum. Şimdi bir tane trabzana örneğimizi uyguladık. 2, 3, 4, 5. trabzanın tepe noktasına bir tane sık iğne. Bakın bu şekilde. Şimdi tekrar yanındaki sık iğnemin üzerine de bir tane sık iğne, bir zincir. Bu sık iğnemin iki tane ilmeğini bu şekilde alıyorum. Hemen alt kısmındaki trabzanın belinden geçiş yapıyorum. İlmeğim 3 sayısına ulaştı. Şimdi bunları çift topladım. Bir zincir. Tekrar ilmeklerimi topluyorum. Zincirle beraber bakın 4 ilmeğim oldu. 1, 2, 3, 4. Bir zincir. Tekrar aynı şekilde ilmeklerimizi 6 sayısına ulaşana kadar bu şekilde devam ediyoruz. 2, 3, 4 ve 5. Bir zincir. Tekrar aynı şekilde ilmeklerimizi topluyorum. En son trabzanın belinden de aynı şekilde bakın sayımız 6'ya ulaştı. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 sayısına ulaştım. 1, birinci trabzanın örneği uyguladığım için 1, 2, 3, 4, 5. Bakın 5 ve 5'in katları olarak çalıştığınızda Örnek tam denk geliyor arkadaşlar. Şimdi burada yapacağım işlem, bakın. Arka yüzünü çevirdim. Buradaki sık iğnemin üzerine bir tane sık iğne, 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Bakın burada 2 tane sık iğne görünüyor. Biz birinciye değil ikincinin şu şekilde tek kanadını alıyorum. Bir sık iğne. 1, 2, 3, 4 zincir. Birinciye değil ikinci sık iğnemin tek kanadına bir sık iğne, 2, 3, 4 zincir. Bakın buradaki sık iğnemin üzerine de şu şekilde tam örneğin bitiş noktasında hemen buraya da bir sık iğne çalıştım ve bu şekilde zincirleri neden biraz sıkı çektim arkadaşlar? 5 trabzana 5 zincirle çekebilirim. Lakin bu zincirlerin çok fazla görünmesini istemediğim için bu şekilde ayarladım. Şimdi 1, 2, 3 zincir. Bakın buradaki boşluklara 4 tane trabzan çalışıyorum. Kenar zincirimle beraber 5 tane trabzanım olacak bu şekilde. Şimdi diğer zincir boşluğuna 5 tane trabzan çalışıyorum. 2, 3, 4 ve 5. 5 sayısını devamlı elimizde tutuyoruz arkadaşlar. Çünkü bir üst sıralarda bu örneği çalışırken bu 5 trabzanlar bizim için gerekli. 2, 3, 4 tane zincir çektim. Trabzan çalıştım. Bu en sonda kenar trabzanımı da buradaki sık iğnemin üzerine bir trabzan çalıştım ve 5 sayısını bu şekilde tamamladık. Şimdi bir sıra 2, 3, 4 zincir, hiçbir işlem yapmadan arkadaşlar sadece mevcut olan sayıyı koruyoruz arkadaşlar ve üzerlerine tek tek birer tane trabzan çalışıyoruz. Yani iki sıra trabzan oluşturuyoruz. Daha sonra bir alt sırada örneğimizi nasıl yaptıysak hiçbir değişiklik olmadan aynı şekilde örneğimizi uyguluyoruz. Bu kadar kolay ve çok şık arkadaşlar. Gerçekten bilmiyorum renkten dolayı mı örnek bana çok güzel geldi. Bakın buradaki kenar zincirime de aynı şekilde trabzanımı yapıyorum. Çünkü sayı kaybı olmaması için. Bakın iki sıra tamamladık. Şimdi tekrar 1, 2 zincir, ikinci zincirin içerisinden bir ilmek, buradaki ilk trabzanımın belinden bir ilmek, 1, 2, 3, bir zincir. Tekrar tunus işi olarak ilmeklerimizi bu şekilde 4 sayısına ulaştım. Şimdi çift olarak topluyorum. Tekrar bir zincir. Aslında burada arkadaşlar tunus işi ilmeklerimiz aynı sayıda, sadece bu zincir bizim arttırmamızı oluşturuyor arkadaşlar. Her sırada çektiğimiz zinciri bir ilmek olarak kabul ediyoruz ve 6 sayısına ulaşana kadar devam. Bakın 3, 6, 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 tane çalıştım. Birinciye trabzanıma örneğimi çalıştım. 1, 2, 3, 4, 5. Trabzanımın bakın tepe noktasına bir sık iğne. Diğer trabzana bir sık iğne, bir zincir. Burada iki ilmeğimi hemen içerisinden geçiş yapıyorum ve bir tane ilmek çıkardım. Alttaki trabzanıma da aynı şekilde tunus işim 3 ilmeğe ulaştı. Şimdi bir zincir çektim. Tekrar aynı işlemi uyguluyorum ve burada sayım 4'e çıktı. Bir zincir, tekrar aynı şekilde devam ediyoruz. 6 sayısına ulaşana kadar bu şekilde devam ediyoruz. Bir zincir, hemen 1, 2, 3, 4, 4, 5, bir tane de buradan ilmek çıkardım. 6, 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 tane ilmeğe ulaştım. Şimdi burada hemen birinci trabzanıma örneğimi yaptım. 2, 3, 4, 5. trabzanın tepe noktasına bir tane sık iğne. Hemen yanındakine bir sık iğne, bir zincir. Hemen sık iğnemin iki ilmeğini alıyorum. Alt sıradan trabzanın belinden geçiş yapıyorum ve burada 3 tane ilmeğim oldu. Bir zincir. Tekrar aynı işlemi uyguluyoruz. Sayımız 4'e çıktı. Şimdi tekrar aynı işleme devam ediyoruz. 6 sayısına ulaşana kadar. 2, 3, 4, 5. Bir zincir. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 sayısına ulaştık. Çift olarak topluyorum. Burada en son ilmeğime bakın 1, 2, 3, 4. ilmeğim zincir. Bir tanesine de örneğimizi uyguladık. Toplam sayımız 5. 5 ve 5'in katları olarak zincir sayınızı ayarladığınızda herhangi bir sorun oluşmayacak. Bakın bu sırada çalıştığım gibi tekrar Bir tane sık iğne, 1, 2, 3, 4 zincir. Burada 1, 2 tane sık iğne görünüyor. İkinci sık iğnenin tek kanadına bir sık iğne. 3, 4 zincir. Tekrar bakın buradaki iki sık iğnenin ikincisinin tek kanadını alıyoruz. 1, 2, 3, 4 zincir. Burada aynı şekilde bakın. Burada örneğimizi çalıştığımız burası biraz sıkı görünüyor. Çünkü üzerine örnek çalıştığım için bu şekilde bir sık iğnemi de yaptım ve sıramı bu şekilde tamamlamış oldum arkadaşlar. Bakın gerçekten çok şık, sizler de gördünüz. Çok kolay, güzel bir örnek. Bu şekilde ön yüzü, bu şekilde arka yüzü. Gerçekten çok şık, şahane bir örnek modeli. Evet arkadaşlar, benim anlatabileceğim bu kadar. İnşallah doğru anlatabildim. İnşallah beğendiğiniz bir video olmuştur arkadaşlarım. Arkadaşlar kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Beğenilerinizi, yorumlarınızı, desteklerinizi bekliyorum inşallah. Beni izlediğiniz için her birinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Allah nasip kısmet ederse inşallah her gün yeni tasarım örgü modellerimle, güncel trend örgü modelleriyle sizlerle birlikte olmak nasip olur inşallah. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda bu şekilde tamamladık. Yeniden yeni videolarda görüşene dek Allah'a emanet olun, esen kalın, mutlu kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Lütfen beni izlemeye devam edin. Takipte kalın. Hoşça kalın.